Yalı Çapkını'nın Kazım'ı Diren Polatoğulları kimdir? Kurtlar Vadisi Pusu, Şevkat Yerimdar, Karadayı, Bir Aile Hikayesi, Kırmızı Oda, Üç Kuruş gibi yayınlandığı dönemin çok sevilen dizilerinde rol alan Diren Polatoğulları şimdilerde Yalı Çapkını'nda Kazım karakterine hayat veriyor. Sevilen diziler arasında yer alan Yalı Çapkını'nda Suna ve Seyran'ın babasını canlandıran oyuncu Diren Polatoğulları on iki Şubat bin dokuz yüz seksende İstanbul'da dünyaya gelen Diren Polatoğulları, aslen Tuncelili değil, Diyarbakırlıdır. Genç yaştan itibaren oyunculuğa ilgi duyan Polatoğulları, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldı. İlk olarak iki bin dokuz yılında Kurtlar Vadisi Pusu ile televizyonda izleyici karşısına çıkan oyuncu, iki bin onda Saklı Hayatlar filmiyle Beyaz Perde'de ilk kez rol aldı. iki bin on iki ila iki bin on dört yılları arası Karadayı'da İbrahim Durak'ı canlandıran Polatoğulları, Kaçak ve Şevkat Yerimdar dizilerinde de rol aldı. iki bin on sekizde Bir Umut Yeter dizisinde rol aldıktan sonra, Bir Aile Hikayesi'nde Şakir'in gençliğini canlandırdı. Arıza dizisinde Numan, Kırmızı Oda'da ise Hamdi'ye hayat verdikten sonra, Üç Kuruş'ta rol aldı. Başarılı oyuncuyu bu sezon Yalı Çapkını dizisinde Kazım karakteriyle izliyoruz. Gündemi takip etmek ve bizleri desteklemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.